Stres, kaygı, zenginlik bu mu gerçekten? Ya size öğretilen her şey yanlışsa? Belki de gerçek zenginlik, sakin kalmaktır. İnanmıyor musunuz? Belki haklısınız. Ama şunu unutmayın. En büyük hazineler, en beklenmedik yerlerde saklıdır. Ve bugün o hazineyi bulacağız. Ama uyarıyorum, bu kolay olmayacak. Çünkü sakin kalmak bir seçimdir. Ve bu seçim hayatınızdaki en zor şey olabilir. Yine de denemeye değer, değil mi? Kaybedecek neyiniz var ki? Belki de sadece biraz stres. Zenginlik deyince aklımıza ilk gelen şey nedir? Gösterişli arabalar, devasa evler, lüks tatiller mi? Instagram'da gördüğümüz o kusursuz hayatlar mı? Belki de bize dayatılan zenginlik tanımı aslında bir illüzyondan ibarettir. Birçoğumuz o hayallere ulaşmak için ömür boyu çalışır, stresle yoğrulur ve sonunda neyi kaybettiğimizi bile fark etmeyiz. Ya zenginlik sadece maddiyatla ölçülemezse? Ya zenginlik aslında iç huzurumuz, sağlıklı ilişkilerimiz ve anlamlı bir yaşamımızla da ilgiliyse? Düşünsenize, stres, kaygı ve tükenmişlik içinde biriktirdiğimiz paranın bize ne faydası var? O parayı harcayacak enerjimiz, sevdiklerimizle paylaşacak zamanımız yoksa ne anlamı kalır? Gerçek zenginlik belki de bu olumsuz duyguların üstesinden gelip hayatın her anının tadını çıkarabilmektir. Ama kabul edelim, bu kolay bir yol değil. Çünkü size daha fazlasını vaat eden bir dünyada yeterli olmak radikal bir seçimdir. Ve bu seçimi yapmak size her gün daha çok çalış, daha çok kazan diye fısıldayan iç sesinizle savaşmak anlamına gelir. Ama merak etmeyin, bu savaşı kazanmanın yolları var. Ve ilerleyen dakikalarda sadece cebinizi değil, ruhunuzu da doyuracak stratejileri keşfedeceğiz. Hatta belki de zenginliğin aslında hep içimizde olduğunu fark edeceğiz. Ama önce zenginlik algımızı tamamen değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü sizi temin ederim, gördüğünüz her şey gerçek değil. Ve gerçek zenginlik genellikle gözlerden uzakta sessizce büyür. Tıpkı bir tohum gibi, sabırla ve özenle. Peki, sakinliğin finansal olarak da bizi zenginleştirebileceğini biliyor muydunuz? Kulağa garip geliyor, değil mi? Ama biraz düşününce aslında çok mantıklı. Stres altındayken nasıl kararlar aldığınızı hatırlayın. Genellikle dürtüsel, mantıksız ve kısa vadeli düşünürüz. Hızlıca zengin olma hayalleriyle riskli yatırımlara girer, gereksiz harcamalar yapar ve sonunda pişman oluruz. Sakin olduğumuzda ise durum tamamen değişir. Daha rasyonel ve uzun vadeli düşünebilir, riskleri daha iyi değerlendirebilir ve doğru kararlar alabiliriz. Bu da daha iyi yatırım kararları, daha başarılı iş anlaşmaları ve daha az para kaybı anlamına gelir. Ama sadece bu kadar da değil. Sakin bir zihin, yaratıcılığın en büyük kaynağıdır.
Yaratıcı fikirler, yeni iş fırsatları ve inovasyonlar sayesinde gelirimiz artabilir. Düşünsenize, stres ve kaygı içinde kıvranırken mi daha yaratıcısınız, yoksa zihninizi dinlendirip rahatladığınızda mı? Ayrıca, sakin ve dengeli bir insan, çevresiyle daha iyi ilişkiler kurar. İş hayatında daha fazla işbirliği, daha güçlü ortaklıklar ve daha fazla fırsat demektir bu. Unutmayın, başarı tek başına elde edilemez. İyi ilişkiler, her kapıyı açan bir anahtar gibidir. Ve son olarak, kronik stres sağlığımızı olumsuz etkiler ve tedavi masraflarımızı artırır. Sakin bir yaşam tarzı, sağlığımızı korur ve uzun vadede tasarruf etmemizi sağlar. Belki de zenginliğe giden en kısa yol, aslında doktor faturalarından kurtulmaktır. Ama unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Sakinliğin finansal faydaları, buzdağının sadece görünen kısmıdır. İlerleyen dakikalarda, bu sakinliği hayatınıza entegre etmenin yollarını ve gerçek başarı hikayelerini keşfedeceğiz. Ama şunu aklınızdan çıkarmayın, sakin kalmak sadece para kazanmakla ilgili değildir. Bu, daha anlamlı, daha mutlu ve daha tatmin edici bir yaşam sürmekle ilgilidir. Ve o yaşam paha biçilemezdir. Peki bu kulağa hoş gelen sakinliği nasıl hayatımıza entegre edeceğiz? İşin en zor kısmı da burası aslında. Çünkü sakinlik sihirli bir değnek değil. Anında elde edebileceğiniz bir şey de değil. Aksine sürekli pratik gerektiren bir beceridir. Ama merak etmeyin, imkansız değil. İşte size birkaç pratik yöntem, günde sadece birkaç dakika meditasyon yaparak zihnimizi sakinleştirebilir ve farkındalığımızı artırabiliriz. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama deneyin, zihninizin ne kadar gürültülü olduğunu göreceksiniz. Meditasyon, o gürültüyü susturmanın bir yoludur. Doğayla bağlantı kurmak da stresi azaltır ve iç huzurumuzu artırır. Şehir, hayatının karmaşasından uzaklaşıp, ağaçların arasında yürümek, denizin sesini dinlemek, kuşların cıvıltısını duymak, bunlar ruhumuzu besleyen basit ama etkili yöntemlerdir. Hobilerle uğraşmak da zihnimizi dinlendirir ve yaratıcılığımızı besler. Resim yapmak, müzik dinlemek, kitap okumak, spor yapmak. Ne olursa olsun, sevdiğiniz şeylerle uğraşmak, sizi anda tutar ve stresten uzaklaştırır. Sınırlar koymak da çok önemlidir. Hayır demeyi öğrenmek, bizi gereksiz stresten korur ve enerjimizi doğru şeylere odaklamamızı sağlar. Her isteğe evet demek, sizi tükenmişliğe sürükler. Ve son olarak, teknoloji detoksu yapmayı unutmayın.
Sürekli bildirimler ve sosyal medya akışı zihnimizi yorar ve dikkatimizi dağıtır. Zaman zaman teknolojiden uzaklaşmak, zihnimizi dinlendirmemize ve kendimizle bağlantı kurmamıza yardımcı olur. Ama unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Sakinliği hayatınıza entegre etmenin daha birçok yolu var ve ilerleyen dakikalarda size ilham verecek gerçek başarı hikayelerini ve daha derin stratejileri paylaşacağım. Ama şunu aklınızdan çıkarmayın. Sakin kalmak sadece bir teknik değildir. Bu bir yaşam tarzıdır. Ve bu yaşam tarzını benimsemek hayatınızdaki en iyi yatırım olabilir. Sadece cebinizi değil, ruhunuzu da zenginleştirecek bir yatırım. Ama önce kendinize şunu sormanız gerekiyor. Gerçekten sakinleşmek istiyor muyum? Çünkü sakinlik bir bedel ister. Ve o bedel, konfor alanınızdan çıkmak, alışkanlıklarınızı değiştirmek ve iç sesinizle yüzleşmek demektir. Hazır mısınız? Şimdi size birkaç ilham verici hikaye anlatacağım. Sakinliği hayatına entegre ederek sadece zenginleşmemiş, aynı zamanda daha mutlu ve anlamlı bir yaşam sürmüş insanların hikayeleri. Mesela, stres yüzünden iflasın eşiğine gelen bir girişimci düşünün. Sürekli çalışıyor, uyumuyor ve her şeyi kontrol etmeye çalışıyordu. Ama bir gün her şeyin kontrolden çıktığını fark etti ve o gün bir karar verdi. Sakinleşecekti. Meditasyona başladı, doğayla daha fazla vakit geçirdi ve işini daha bilinçli bir şekilde yönetmeye başladı. Sonuç, şirketi yeniden ayağa kalktı, stresi azaldı ve hayatının tadını çıkarmaya başladı. Ya da kariyer basamaklarını hızla tırmanırken tükenen bir yönetici düşünün. Sürekli baskı altında çalışıyor, ailesine ve arkadaşlarına zaman ayıramıyordu. Ama bir gün bunun böyle devam etmeyeceğini anladı. Ve o gün bir karar verdi, sakinleşecekti. İşini devretti, hobilerine geri döndü ve hayatını daha dengeli bir şekilde yaşamaya başladı. Sonuç, kariyerinde zirveye ulaşamamış olsa da daha mutlu, daha sağlıklı ve daha tatmin edici bir hayat sürüyordu. Bu hikayeler size tanıdık geliyor mu? Belki de siz de benzer bir durumdasınız. Belki de siz de başarıya ulaşmak için kendinizi yıpratıyorsunuz. Ama unutmayın, başarı sadece bir varış noktası değildir, aynı zamanda bir yolculuktur. Ve o yolculuğun tadını çıkaramıyorsanız, varış noktasına ulaşmanızın ne anlamı var? İlerleyen dakikalarda bu sakinliği hayatınıza entegre etmenin daha derin stratejilerini ve daha birçok ilham verici örneği paylaşacağım. Ama şunu aklınızdan çıkarmayın. Sakin kalmak sadece bir lüks değildir. Bu bir gerekliliktir. Ve bu gerekliliği yerine getirmek hayatınızdaki en iyi karar olabilir. Sadece cebinizi değil, ruhunuzu da zenginleştirecek bir karar.
Ama önce kendinize şunu sormanız gerekiyor. Gerçekten zengin olmak istiyor muyum? Çünkü gerçek zenginlik sadece para kazanmakla ilgili değildir. Bu, iç huzurunuzu bulmakla, anlamlı ilişkiler kurmakla ve hayatın her anının tadını çıkarmakla ilgilidir. Ve o zenginliğe ulaşmak belki de düşündüğünüzden çok daha yakındır. Sadece sakinleşmeniz yeterli.